Merhaba. Kasım ayı bitiyor. iki bin yirmi dört bitiyor. Ve biz özellikle her yılın e, bitimine yakın, başında hayatımızın akışıyla ilgili, yapmak istediklerimizle ilgili e, hem strese giriyoruz, bir şeyleri yapamadık, yetiştiremedik duygusu hepimize hakim olmaya başlıyor. Çoğumuza <laughs> etkili olmaya başlıyor. Doğrusu bende de böyle kıpırtılar başlıyor. Kendime planlar yapmak, hedefler koymak, o hedefler doğrultusunda adımlar atarak gerçekleştirmek kişisel olarak da beni çok e, mutlu ediyor hayatta. Bir şeyleri başardım duygusu bana iyi geliyor. Tabii biraz mesleki olarak da birlikte çalıştığımız pek çok kişiyle aynı kavramları konuşuyor oluyoruz. Yapmak istediğimiz neler var? Neden istediğimiz gibi gitmiyor? Bazı değişimleri neden gerçekleştiremiyoruz gibi konularda hem e, dost ortamlarında, arkadaş ortamlarında, sohbetlerde konu açılıyor. Hem de profesyonel mesleki toplantılarımızda bu konuları detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Ben de öğrenmenin yolunda ışık olmaya çalışıyorum. Özellikle isteyerek öğrenenlerle, öğrenmek isteyenlerle yolum buluştuğunda çok mutlu oluyorum. Ee, bir de beni de öğrenmek için o yolda tutanlarla çok güzel bir yol arkadaşlığı yapıyorum. Öğrenmek, öğretmek ikiz kardeş, ikisini birlikte birbirinden ayırmamak gerekir. Sadece öğretmek değil, bence burada belki de üstünde konuşmamız gereken kavram öğrenmek, öğrenmeyi istemek. Ve yeni yıla doğru giderken, iki bin yirmi beşe doğru giderken acaba ne tür içerikler yapalım diye hem ekiple konuştuk hem şöyle küçük bir tarama yaptım. Galiba bu dönemde yapmak istediklerimizle ilgili harekete geçmek, Yeni yılda ne yapacağımıza e, karar verecek araştırmaların içinde olmak, belki yeni kendimizi bir yenilemek, öğrenmek istediklerimizle ilgili kararlar vermek, yeni adımlar atmak, yeni eylemlere geçmek önemli. E, Kariyerim Gelecek kitabımın dokuzuncu baskısı çıktı. Biraz onu da merkeze alarak kariyer odaklı içerikler üreteyim istiyorum. Sizin de aklınıza bana sormak istediğiniz, benden dinlemek istediğiniz konular geliyorsa lütfen bana yazın. Çok teşekkür ederim. Yazdığınız tüm sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Umarım yararlı oluyordur. Umarım hayatınıza bir değer katıyordur. Umarım ilham oluyordur ki benim en çok arzu ettiğim şey ilham olabilmek. Küçük adımlarla değişim yaratmak. Her gün adım adım değişik değişim yaratmak. Bugünkü e, anlatacağım, sizlerle paylaşacağım konu. Bunun için harekete geçmek. Bunu aslında e, yılın son yüz günü konseptiyle, ismiyle bir proje gibi yapmak için başladım. Ama ne yazık ki YouTube'a e, içerik olarak yetiştiremedim. E, yılın e, son yüz günü dediğimizde e, biz e, benim öğrencilerimle bir çalışmaya başladık. Pasif bir çalışma. Aslında WhatsApp'ta benim yılın e, son yüz gününe girdik, farkında mısınız diye başlattığım bir çalışmaydı. yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtte başlamışız. Yılın yüz, son yüz günü. Belki bunu yılın ilk yüz günü içinde düşünerek yapabiliriz, planlayarak yapabiliriz diye düşünüyorum. Birazcık çalışayım üstünde, belki de yılın ilk yüz günü içinde kendimize böyle bir çalışma oluşturabiliriz. Birlikte birbirimizi destekleyerek, enerji ve sinerji vererek yürütebiliriz. Yılın son yüz günü çalışmamızda, projemizde hedefim iki bin yirmi dört yılı için neler yapmak istiyorduk? Bunların ne kadarını yaptık? Hayatımız nasıl gidiyor? Yeni neler eklemek istiyoruz? Ve yılın son yüz gününde neler yapabiliriz? Farkındalıkla yılın son yüz gününe bakmaktı amacım. Bunu başladık ve sürdürüyoruz. Bir WhatsApp grubumuz var. Katılmak isterseniz yazın bu videonun altına. Sizi de gruba dahil edelim. Hangi güne gelmişiz derseniz şu anda yirmi dört Kasım yılın son otuz sekizinci günündeyiz. Oo, inanmıyorum. Harika bir şey bu. Nasıl da hızlı ilerliyor <laughs> hayat. <laughs> Evet, yirmi dört Kasım bugün. Şuradan ajandama bakıyorum ve ajandam üzerinden yeni harekete yirmi dört Kasım, otuz sekiz gün kalmış arkadaşlar yeni yıla ve biz bu çalışmaya başlayalı da altmış üç gün olmuş. altmış üç gündür e, bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Hedefler koyduk kendimize. Ee, özellikle başlarken ben yazma sürecimle ilgili hedefler koymuştum kendime. Ee, daha çok yazmak istiyorum. Yazmaya zaman ayırmak konusunda zorlanıyorum. Ve bunu nasıl daha planlı ve sistemli yapabilirim diye yola çıktık. Ve gerçekten şu anda e, çok iyi gidiyor kendi açımdan. E, her gün belli bir süre okumak ve yazmakla ilgili bir çalışmanın içinde kendimi akışta tutuyorum. Ve arkadaşları da bu konuda e, farkındalığa davet eden küçük küçük paylaşımlar, videolar ile onları da yol arkadaşım yapmaya çalışıyorum. Evet, e, hayatımızda değişimler yapmak, hayatımızı istediğimiz gibi yaşamak. Bazen bunları düşünüyoruz ama nereden başlayacağımızı, nasıl başlayacağımızı ve nasıl sürdüreceğimiz konusunda kafa karışıklığı yaşıyoruz. Ee, doğru bilgiye ulaşmakta zorlanıyoruz. Ee, yeni yeni bir şeyler öğrenmek ve deneyimlemek için kendimizi bu yola sokmak istiyoruz. Ben de bunun küçük adımlarla mümkün olduğunu düşünenlerdenim. Küçük küçük adımlarla değişim yapmanın kalıcı sonuçlar e, bırakarak daha kolay olabildiğini deneyimleyen insanlardan biriyim. Eğer hayalleriniz gözünüzde büyüyorsa, bu çok zor, bunu nasıl yapacağım diyorsanız, şunu bilin ki asla yalnız değilsiniz. Pek çok insan aynı düşünce kuyusunun içine düşüyor bazen. Ben buna bir kuyu metaforuyla bakmaya çalışıyorum. Çünkü kuyudan çıkmak da zor oluyor. Bu çok zor, ben bunu nasıl gerçekleştireceğim deyip gözümüzde büyüttüğümüzde biz bir kuyunun içine kendimizi atıyoruz. Hem de ipi olmayan bir kuyu, bir kurtarıcısı olmayan kuyu. Kim kurtaracak? Tabii ki kendi kendimize o kuyudan çıkmamız gerekiyor.
Ee, bunun yolu yine bir e, metaforla açıklamak isterim. E, küçük bir bahçemiz olduğunu düşünelim. O bahçeye her gün çalışmaya gidiyoruz ama bazen yorulduğumuzda dinlenmek için bir odamız da olsa şu tarlamızın, bahçemizin kenarında ve e, gölgede şurada azıcık uyuklasam diyoruz ve oraya küçük bir odacık yapmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Uygun taşları bularak, uygun taşları bir araya getirerek, o uygun taşları tek tek dizerek, tuğla diyebilirsiniz, taş diyebilirsiniz. Ağaçtan yapmak istiyorsanız uygun ağaçları bulmanız gerekiyor ve düzgün bir şekilde onları tek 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 dizerek, yükselterek nasıl bir boyutta bir gölgelik, dinlenme odası yapmak istiyorsanız kendinize, bunun için emek vermeniz gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda böyle bir ihtiyacımız olmuştu. Hem de e, doğal bir malzemeyle bunu yapalım. Ama hani kendimizi gölgede biraz dinlendirmek, e, malzeme toplamak burada en önemlisiydi. Yani kendimizde değişim yaratmak istediğimiz konuda neye ihtiyacımız olduğuna karar vermek ve o ihtiyacı karşılamak için çalışmaya başlamak, öğrenmeye başlamak, alışkanlık kazanmaya başlamak. Ee, diyebilirsiniz ki bazı bahçelerde biz görüyoruz oraya dışarıdan e, hazır e, farklı malzemelerden yapılmış, hatta plastikten yapılmış, tahtadan yapılmış kulübeler var. Bir vinçle kulübeyi getirebilirsiniz ve tarlanızın, bahçenizin istediğiniz yerine koyabilirsiniz. Evet, bu da bir yöntem olabilir. Ancak burada sizin ne istediğiniz ve sizin ihtiyaçlarınız önemli. Biz kendimiz yapmak istedik, doğal malzemelerle yapmak istedik. Doğadan taş toplayarak, ağaçlar toplayarak kendimize o küçük kulübeyi yapabildik. Bugün yaşadığımız e, tüm binalarda, içinde yaşadığımız tüm evlerde bu şekilde yapılıyor. Evet, neyle yapacağımıza karar veriyoruz. Sonra o malzemeye ulaşmanın yolunu buluyoruz. Sonra o malzemeyi birleştirmenin yolunu buluyoruz. Ve sonra da e, kendimizi kutlayacak bir şeyi başarmış oluyoruz. İşte burada çok klasik bir deyim. Ulaşmak istediğimiz hedefi Küçük parçalara bölerek her bir adımda bir parçasını tamamlayarak, her tamamlamada kendinize teşekkür ederek, aferin diyerek bu alışkanlığı kendi hayatınıza katmakla süreci başlatmış oluyorsunuz. Ben bir şeyi başarmanın en güzel, en keyifli yolunun bu küçük adımları birleştirerek istediğimize ulaşmak. Değişimi yaratmak için, yeni bir alışkanlık kazanmak için kendimizi yolda tutmak olarak görüyorum. Peki bunu şöyle bir iş olarak kafamızda modellersek ne yapacağız? Günlük alışkanlıklar oluşturun. Her gün neyi ne kadar yapacağınıza karar verin. Her gün ne yapmak istiyorsunuz ve neyi ne kadar yapmak istiyorsunuz? Mesela kendinizi dinlendirecek, zihninizi dinlendirecek meditasyon yapmak istiyorsunuz. Saatini belirleyin. Sizin için en uygun saat ne zaman? Ben sabah saatlerini seçiyorum. Erken kalktığım saatler, özellikle erken kalktığım günlerde çok da yararlı oluyor, keyifli oluyor. Ee, bir köşem var. O köşeye geçip orada e, belirlediğim bir saatte nasıl bir e, dinlenme, zihin boşaltma, meditasyon yapmak istiyorsam onu gerçekleştiriyorum. E, mikro hedefler diyebilirsiniz buna. E, son dönemde hayatın birçok alanında bu e, mikro konusu karşınıza çıkacaktır, çıkıyordur. Ekonomide de konuşulan bir kavram, e, iş geliştirmede de konuşulan bir kavram. E, mesela bir arkadaşım hmm, kitap yazmak istiyordu. E, kitap yazmayı gözünde de çok büyütüyordu. Kendi deneyimlerinden ve kendi mesleki bilgilerinden yola çıkarak bir kitap yazmak istiyor ama kitabı bütünsel düşünüyor. Evet, kitabın bütünsel düşünülmesi çok güzel. Elimize aldığımızda şahane bir şey ama biz bunu bu şekilde üretmiyoruz. Kelime kelime üretiyoruz. Satır satır üretiyoruz. Cümle cümle üretiyoruz. Paragraf paragraf üretiyoruz. Sayfa sayfa üretiyoruz. Bölüm bölüm üretiyoruz ve sonunda bitirdiğimizde kitap ortaya çıkmış oluyor. Peki o zaman ilk örneğimizden yola çıkarsak biz e, ihtiyacımız olan o kulübeyi e, doğadan taşlar, e, ağaçlar, tahtalar, çeşitli malzemeler toplayarak e, düzgün bir halde üst üste koyarak birbirine eklenmesini sağlayarak oluşturduysak kitap yazma sürecinde ne yapacağız? Ee, şimdi o arkadaşımızla birlikte e, yazma yolculuğunda birlikte bir yolda yürüyoruz. Ee, iyi yazmak e, ve kitabı iyi bir akışta e, sağlayabilmek e, ve kitabın sonucuna, e, kitap sürecinin, kitap yazma sürecinin sonuna ulaşmak için birlikte çalışıyoruz. Yol arkadaşlığı yapıyorum ben. Yazar koçluğu diyebiliriz bir anlamda. Böyle her şeyin sonuna koçluk ekleyince e, ilginç geliyor tabii insanlara. E, koçluk neydi? Koçluk kişiye gitmek istediği yolda e, ışığı buldurmaktı. Nasıl gidecek ve gitmek istediği yerde nelere sahip olmak istiyor? Onlara yönelik o eylemi e, yaptıracak nedenleri buldurmaktı. Ben de yazar koçluğunu bu anlamda kullandım. Uzun bir süredir bu konuda destek oluyorum. Evet, şöyle bir hedef koyduk öncesinde. Ee, tek bir e, sayfa yazmak. Tek bir yaprak. Defterini aç ya da bilgisayarda yazacaksan bir sayfa yaz. Hmm, bir sayfa da çok geldi. O bir sayfaya odaklandı, stres yaptı. O zaman e, kavramlar yaz. Aklında yazmak istediğin hangi konular var? Şu konular var. Her konunun başlığını yaz, o başlıkla ilgili cümleler yaz. Böyle böyle doğru yolu bulduk ve sonra her gün on beş dakika yazmak, her gün yüz kelime yazmak, her gün bir kavramı detaylı açıklamak, her gün bir bölümü bitirmek filan gibi böyle büyüterek kitabın sonuna gelmek üzereyiz. Yine ne yaptık burada? Aynı ev örneğimizdeki gibi küçük adımlarla, minik minik adımlarla kendimizi bir kıskaca almadan, kendimizi sıkıştırmadan, kendimizi suçlamadan, çünkü e, bir şey yapmak isteyip yapmadığımızda da kendimizi suçlama hali geliyor. O da bizim bir eylemi sonuna götürmemizle ilgili bize çok engel yaratıyor. Bu yüzden yapabileceğinize inandığınız bir hedef koyun. Minicik bir hedef, minicik bir adım ama onlar birleşince o kocaman şey ortaya çıkıyor. Kendinize o hedefinizi hatırlatın.
Pratik yapın, yaptıkça kendinizi sevin. Bugün çok iyi yaptım, aferin bana, o hocam yaptım deyin. Hatta bana da yazın, ben de sizinle birlikte mutlu olayım. O küçük adımlarda birbirimize ilham olmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, gerçekten bir kitabın oluşum sürecinde e, çok emek var, çok bilgi var ama o bilginin ve e, o emekle buluşup e, kağıdın üzerinde kelimeler olarak, cümleler olarak, paragraflar olarak görünüyor olmasını sağlamamız gerekiyor. O zaman bu videoda bir sizinle de bir alıştırma yapalım mı? Var mısınız? Hadi bakalım. E, yeni yıla kadar kaç gün kalmış dedik? Aa, evet. Sevgili arkadaşlar, otuz yedi gün kalmış. E, var mısınız? Bu otuz yedi günde yılın sonunda kutlayacağımız, yılın sonunda birlikte kutlamayı sağlayacağımız bir e, hedef koyalım kendimize. Bu hedefleri yazalım öncelikle. Hadi bir defter alalım hemen. Bir defter, bir defter. Benim şurada defterim vardı demin. Nerede defterim? Tanrım, defterim nerede? Hmm, defterimi buradan kaldırmışım. Yok. <laughs> Hazır değil. Yasemin Hoca defterini buradan kaldırmış. Evet, bir defter alıyorsunuz. Bir defter alıyorsunuz. Sevdiğiniz, seçtiğiniz bir defter. İsterseniz yeni bir defter olsun ya da var olan bir defterin yeni bir sayfasını açın. Ben yeni bir bölümünü açtım. Çok güzel bir defter bu. Ben çok seviyorum bunu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bana hediye etmişti. Böyle renkli renkli ayraçları var. Renkli renkli bölümleri var. Ben renklere bayılıyorum. Evet, maviyi açtım. Tesadüf bu ya. Tesadüf olduğuna inanıyor musunuz? Evet, inanıyoruz. Evet, maviyi açtım ve kendimi e, bu otuz yedi günde yapmak istediğim e, ve biraz ilerletmek istediğim üç tane konu seçelim. Üç tane konu seçelim. E, konular konusunda birbirimize örnek de verelim, ilham da olalım. Mesela erken kalkmak olsun mu? Sever misiniz erken kalkmayı? Yürüyüş yapmak olsun mu? E, vakti iyi kullanmak için bazı şeyleri hayatımızda kısıtlamak ya da hayatımızdan çıkartmak olsun mu? Belli sayfa kitap okumak olsun mu? Ee, sağlıklı beslenme konusunda yediğim abur cuburu hayatımdan çıkartmak olsun mu? Böyle, böyle şeyler seçebiliriz. Başka neler seçmek istersiniz? Aklıma hemen bunlar geldi. Ee, daha daha farklı ne olabilir diye düşünüyorum. Ee, kullanmadığım eşyaları e, evden çıkartmak diyebiliriz. Uzun e, birkaç yıldır kullanmadığımız eşyalar varsa evimizi e, arındırmak e, ve e, yeni yıla hazırlamak için böyle bir hedef de seçebiliriz. E, işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili yeni bir alışkanlık eden, edinmemiz gerekiyorsa, yeni bir yetkinlik edinmemiz gerekiyorsa e, bunu deneyimleyebiliriz. E, benim çok sevdiğim bir şey e, hayatımızdan şikayet etmeme kararı verebiliriz. Ve bugünler içinde şikayet etmemek, şikayet etmek yerine proaktif bakışa sahip olarak çözümler bulmak e, hedefini seçebiliriz. Bayağı örnek verdim değil mi? Ah, biriniz yazın bakayım bu verdiğim örnekleri bu videonun altına. Neler neler söyledim. Ben bile şaşırdım söylediklerime. Ee, yeni bir alışkanlık, spora başlamak, kilo vermek gibi çok böyle klasik şeyler de olabilir. Ee, artık seçim sizin. Hadi bakalım harekete geçin. Siz neyi gerçekleştirmek istiyorsanız en az üç hedef seçin. Ve bu hedefleri isterseniz bu videonun altına da yazın ya da bana direkt mesaj olarak yazın. Ve e, birlikte takip edelim. Hangi eylemleri yapmamız gerekiyor? Neye ihtiyacımız var? Hangi küçük adımlarla başlayacağız ve hangi küçük adımlarla sürdüreceğiz? Zaman bizim, hedef bizim, hayat bizim. Her adımda hedefimize bir adım daha e, yaklaşacağız. Bütün bunları yaparken e, kendinizi sıkıştırmayın. Bugün atmadığınız adımı atmak istediğiniz anda atın. Yarın atın. Bugün atamadığınızda yarın mutlaka atın. Bugün atamadım diye kökten vazgeçmeyin. Hep hatırlayın. Her başarı küçük bir adımla başladı bugüne kadar ve bu hayatın sahibi biziz. Bu hayat bizim. Seçimler bize ait. Sorumluluk bizim. Harekete geçin. Ben hazırım. <laughs> Bugün de böyle size veda ediyorum. Başka hangi konularda böyle serbest, rahat sohbetler dinlemek istiyorsanız benimle, benden bir fayda yaratıyorsam yazın lütfen. Ben de devam edeyim. Çok teşekkür ederim.